Merhaba sevgili çocuklar. Hepinizin iyi olduğunu umarak dersimize başlayalım. Bugün kısa yoldan bölme işlemini öğreneceğiz. Daha önceki derslerimizde hep bölme işleminde farklı işlemler yapmıştık. Ama bu sefer kısa yoldan yapacağız. Bakalım kısa yoldan bölme işlemi nasıl yapılıyormuş? Hazır mısınız öğrenmeye? Haydi gelin bakalım. Şimdi bölme işleminde bir bölünen vardı, bir de bölen vardı. Bölünen ve bölenin eğer birler basamağında sıfır varsa o zaman o sıfırlar birbirini yiyorlar. Bakıyorum ilk soruma, 70 bölü 10. 70'in birler basamağında ne var? 0. 10'un birler basamağında ne var? 0. O zaman bu 0, bu 0, 7. Geriye ne kaldı bana? 7 bölü 1. 7 bölü 1. Birer birer sayıp 7'ye gidebilirim. Ama ben zaten bunu biliyorum. 1 kere 7, 7'dir. 7'den 7 çıkınca 0'dır. İkinci soruya bakalım. 20 bölü 10. Yine birler basamaklarına baktığım zaman bunda da 0, bunda da 0. O zaman bunlar bunu yesin. 2 bölü 1. 1 kere 2, 2'dir. 2'den 2 çıkınca 0 kalır. Aferin size. Şimdi 10 bölü 10. Yine bu 0, bu 0 yer. 1 kere 1, 1'dir. 1'den 1 çıkınca 0 kalır. Tebrik ediyorum. Güzel gidiyorsunuz. Şimdi bakıyorum 50 bölü 10. Ne olur? Sıfırlar yine birbirlerini yediler. 1 kere 5, 5'tir. 5'ten 5 çıkınca 0 kalır. Beşinci soruma bakıyorum. 30 bölü 10. Burada da sıfırlar var birler basamağında. Bunlar birbirlerini yine yediler. Ne oldu? 1 kere 3, 3. 3'ten 3 çıktı. 0. 60 bölü 10'a bakıyorum. Buradaki sıfırlar da gitti. 1 kere 6, 6. 6'dan 6 çıktı. 0. Şimdi 80 bölü 10'a baktığım zaman 80'in de 10'un da birler basamağında 0 olduğunu görüyorum. Bunlar da gittiler. 1 kere 8, 8.
8'den 8 çıktı. 0. 8. soruma bakalım. 40 bölü 10. Yine sıfırlar birbirini götürdüler. 1 kere 4, 4. 4'ten 4 çıktı. 0. Aferin. Yapabildiğinizi biliyorum. 90 bölü 10. Birbirini götürdüler. 1 kere 9, 9. 9'dan 9 çıktı. 0. Bölme işleminde en sevdiğiniz konu bu biliyorum. Çok keyifle yaptıklarınızı da biliyorum. Çünkü sınıfta hep yaptığımız zaman çok keyif alıyordunuz. Şimdi 10. soruma bakalım. 100 bölü 10. Yine bir sürü sıfır var ama sadece burada bir tane olduğu için bu bunu yedi. Evet, geriye ne kaldı? 10 bölü 1. 1 kere 10, 10'dur. 0'dan 0 çıkar 0, 1'den 1 çıkar 0. 140 bölü 10. Bakıyorum. Bu bunu yedi. Ne oldu? 14 bölü 1. 14'tür. 1 kere 14, 14. 4'ten 4 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben bunu aslında yine sıfırları yok ederek uzun yoldan da yapabilirim. Ama bir çarpma işleminde etkisiz elemandır. Hangi sayıyı 1 ile çarparsan yine kendisini elde edersin. O yüzden burada da aynı şey yapıyorum. Sıfırlar birbirini götürdü. 21 bölü 1, 21. 21'den 21'i çıkartıyorum. 1'den 1 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. İşlemlerime devam ediyorum. Şimdi yine kısa yoldan bölme işlemi. Birinci soruya bir bakalım. 300 bölü 10. Sıfırlar birbirlerine götürdüler. 30 bölü 1 30'dur. 30'dan 30 çıkar. 0, 0'dır. 240 bölü 10. Ben bu sıfırları götüreyim ama bu sefer şöyle yapayım bakalım. İlk 2'ye bakayım. 2'nin içine 1 bakıyorum. 2 defa. 2 kere 1 2'dir. 2'den 2 çıktı. 0. 4'ü aşağı indirdim.
4'ün içinde 1 4 defadır. 1 kere 4, 4. 4'ten 4 çıktı. 0. Bakın. Burada kolaylıkla yaptım. Burada daha uzun sürdü işlemim. Kısa yoldan bölme işlemi olduğu için ne yapıyorum? Kısa yol deniyorum. Burada da 570 bölü 10 gösteriyor bana. Yine birler basamağındakiler 0 olduğu için gitti. 57 bölü 1. 57'dir. 57'den 57'yi çıkartacağım. 7'den 7 çıktı. 0. 5'ten 5 çıktı. Yine 0. Gördüğünüz gibi ikinci sorudaki biraz daha uzun sürmüşken üçüncü soru hemen bitti. 900 bölü 10. Sıfırlarım gidiyor. 90 bölü 9 kere 1, 90 çarpı 1, 90'dır. 0'dan 0 çıktı 0, 9'dan 0 çıktı, 9'dan 9 çıktı yine 0. Şimdi 100 bölü 10'a bakalım. Bunlar birbirlerini götürdüler. Biraz önce de yapmıştık aynı soruyu. 10 bölü 1 oldu. 10. 10'dan 10 çıktı. 0'dan 0 çıkıyor 0. 1'den 1 çıkıyor 0. 6. soruya baktığımız zaman 680 bölü 10. Buradan sıfırlar birbirini yok ediyor. 68 bölü 1. 68 kere 1 68'dir. 8'den 8 çıkar 0. 6'dan 6 çıkar 0. 7. sorumuza bakalım. 700 bölü 10. Sıfırlar gitti. 70 bölü 1. 70. 1 kere 70 70. 0'dan 0 çıkınca 0. 7'den 7 çıkınca yine 0. 8. soruya bakalım. 880 bölü 10. Sıfırlar gitti. Geriye 88 bölü 1 kaldı. Ne olur? 1 kere 88 88'dir. 8'den 8 çıkar 0. 8'den 8 çıkar 0. Şimdi bir de şu aşağıda şunu göstereceğim. Örneğin 30 bölü 10. Ne olur? Buradaki sıfırlar gider. 1, 3 bölü 1 kalır. 3. Ya da 50 bölü 10.
Buradaki sıfırlar gider. 5 bölü 1 5'tir. Ya da 90 bölü 10. Buradaki sıfırlar gider. 9 bölü 1 olur. Eşittir 9. Bu işlemleri de öğrendiğimize göre bugün kısa yoldan bölme işlemini öğrendik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.